Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde Bitcoin fiyatı son günlerde sert düşüşler yaşadı. Yaklaşık kırk dokuz bin dolar civarından süregelen düşüş serüveni yaklaşık kırk bin iki yüz dolar civarında şu an için destek bulmuş gibi görünüyor. Baktığımızda her ne kadar o seviyelerde fiyat destek görmüş olsa da halen tehlikeli bir fiyat aralığı içerisinde yer almakta. Bu tehlikenin geçebilmesi için şu an itibariyle en azından kırk iki bin beş yüz doların üzerinde tutunması gerekir. Yükseliş sürecinin yeniden başlayabilmesi için ise kırk üç bin üç yüz doların üzerinde tutunup gün kapanışları yapması gerekir. kırk iki bin beş yüz ve kırk üç bin üç yüz dolar dirençlerini aşamayan Bitcoin fiyatı önümüzdeki günlerde yeniden kırk bin dolar desteğini test edebilir. Baktığımız takdirde bu süreçlerde bu tür düşüşlerin yaşanması korkup kaçmaya değil bir alım fırsatı olarak değerlendirmeye yarayacaktır. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde orta ve uzun vadeli yatırımları tercih etmek çok daha sağlıklı olacaktır. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.